Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esad Erbil Hazretleri mektubatında da görüyoruz. Sık sık müritlere gördükleri rüyaları yazmış. Efendim bunu tabir edebilir misiniz? O da tabir etmiş. Her birinin bir tabirini mutlaka yapmış. Kendisi çok güzel bir rüya tabircisi. Rüyaların kozmik dilinden anlayan, onu tefsir edebilen, tabir edebilen, yorumlayan, kafa ve gönül birlikteliğine sahip mübarek bir insan. İlk olarak böyle bir müridi mektup yazmış. Diyor ki efendim diyor, rüyada diyor ben diyor meleklerle görüştüm diyor ve arşa kadar yükseldim diyor. Ve orada birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat semada secde eden melekleri gördüm. İkinci kat semada rükû yapan melekleri gördüm. Üçüncü kat semada ayakta bulunan melekleri gördüm. Ve onların her biriyle buluştum. Ruhani olarak görüşme yaptım. Böyle bir cezbe hali yaşadım. Esad Erbil Hazretleri bu rüyayı yorumlarken diyor ki birinci, ikinci, üçüncü kat semada secdede, rükûda ve ayakta bulunan meleklerle kurulan münasebetiniz ve ruhani görüşmeniz ve bilhassa arşa kadar vuku bulan yükselişle zuhur eden cezbe hali cidden tebrike şayan. Yukarı doğru yükseliş, uçma, cezbe halinin artması. Birinci kat sema, yeryüzü semasına en yakın sema. Birinci kat sema, en yakın sema. Orada melekler sürekli secde halinde. İkinci kat semada rükû halinde, üçüncü kat semada ayakta duruyor. Yani göklerle yerin en yaklaştığı yer secde hali. Kulun Allah'a en yakın olduğu hal secde halidir diye hadis-i şeriflerde uzun uzun anlatılır. Bu meleklerin her birisi namazın bir rüknünü eda eder. Bizim kıldığımız namazdaki rükû yapmak, secdede bulunmak, ayakta bulunmamız her kattaki meleklerin yapmış olduğu ibadet formlarıdır. Biz bir namaz kılmak suretiyle bir namazın içerisinde birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü kat semadaki meleklerin formunu almış oluyoruz, şeklini almış oluyoruz. Meleklerle identifike oluyoruz, aynileşiyoruz. Onların rengini alıyoruz. Onların rengini aldığımız zaman namazda yükseliş yaşıyoruz. Onun için rükûnun hakkını vermek lazım. Secdenin hakkını vermek lazım. Kıyamın hakkını vermek lazım. Namazda direkt çıkış var. Yani vertikal. İbadetlerin hemen hemen hepsi yatay olarak tekamül sebep oluyor. Yatay yani horizontal diyoruz. Sıfat ve esma. Ama namazın kendisi zikirden ibaret olduğu için o vertikal dikey doğrudan Allah. Direkt zatla alakalı. Onun için yatay esma tefekküre götürür. Dikey olanı da namaz gibi insanı gaybete götürür. Onun için namazda kendinden geçmek esastır. Kad eflehal mu'minun ellezine hum fi salatihim haşiun. İnananlar kurtuldu ama namaz kılarken kendinden geçerse, dikeyi yaşarsa, yani Allah'ın zatı düşünülemez. Ancak Düşünmemeyi düşünmek meydana gelir. Bir boşluğa düşüyorsunuz, ona gaybet deniliyor. Gaybet haline ulaşmaktır namaz. İşte bu birinci kat semadaki meleklerin secdesi, ikinci kat semadaki meleklerin rükû, üçüncü kat semadakilerin ayakta duruşu. Bunlar bizim namazımızda kıldığımız rekatların bizi meleklerin ibadet formlarıyla bir ortak paydada birleştiğimizi gösteren unsurlar olmuş oluyor. Dolayısıyla ilk defa namaz dünyada bütün peygamberlere gelmiştir. Bizim peygamberimize de gelmiştir. Bütün peygamberlerde namaz vardır. Ha, bizden önce cinler namaz kılıyordu. Cinlerden önce daha melekler namaz kılıyordu. Kökeni meleklere dayanıyor. Yukarıda bir orijini, bir nomen olarak, bir arke olarak bir temeli aslı var. Meleklerle alakalı bir aslı var. Kimisi meleklerin birinci kat semada sürekli secde halinde namazı o. İkinci kat semada sırf rükû halinde. Üçüncü kat semada sırf ayakta. Hatta bunu Muhyiddin Arabi Hazretleri şöyle anlatıyor. Siz ayakta durduğunuz zaman Cebrail'i bir oluş yaşıyorsunuz diyor. Çünkü kıraat okuyorsunuz. Yani Kur'an okuyorsunuz. Cebrail meleki. Rükû ettiğiniz zaman o Mikail ile alakalı. Yani ayakta durmak Cebrail, anne karnında bize hayatı, ruhu üfleyen melek odur. Secde ise Ezrail ile alakalı, ölümle alakalı. Rükû hem ölümle hem de hayatla alakalı bir keyfiyet. Yani bir yaşamak formu. Mikail aleyhisselamla alakalı. Mikail aleyhisselam üzerinden feyiz gelir. Ayaktayken Cebrail aleyhisselam üzerinden feyiz gelir. Secde ediyorken Ezrail aleyhisselam üzerinden feyiz gelir. Oturduğunuz zaman da İsrafil aleyhisselam üzerinden feyiz gelir. Dört büyük meleğin tamamını biz derliyoruz, toparlıyoruz ve kendimizle bir araya getiriyoruz. Dolayısıyla insanoğlu melekleri geçmiştir. Sübhane Rabbiyel Azim çokluktan kinaye. Bir defa Sübhane Rabbil Azim deseniz yeter. Ama 2, 3, hayır. Sübhane Rabbiyel Azim'in sayısı ne olmalı? Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim diyoruz ya. Kalbimiz sükunet bulana kadar. Ben 8 defada sükunet buluyor. 8 defa söyleyeceğim. O sükuneti yakalamam lazım. Temkini yakalamam lazım. Kimisi 50 defada, kimisi 100 defada, kimi 500 defada. Hallacı Mansur bu gece Leyletür Rükû der, kıldığı namazın, teheccüd namazının rükûlarını uzun uzun yapardı. Bir saate yakın uzatırdı. Diğer rükünleri normal yapar, rükûyu uzun yapardı. Bazı geceler secdeyi uzun, bazı zamanlar oturmayı uzun, kaadeyi uzun yapardı. Bazı zamanlar ayakta duruşu uzun yapardı. Her biri ruhun bir yapılanışı ve bir tekamülü, onu ifade ediyor. İşte bu mürit efendi bu şekilde rüyada meleklerle görüşmesi, yani yüksek Allah'ın katına doğru bir çekilişi, yücelmeyi, bir feyzi ifade ediyor. Bu bir cezbedir, çekiliştir, Allah'ın çekmesi. Ama bu cezbenin kıldığımız her namazda yaşanması lazım. Peygamberimiz bunu yaşıyordu ve karnından kaynamakta olan bir tencereden gelen cızırtılar gibi sesler gelirdi diyor. Böyle fonetik olarak böyle bir peygamberimizin namaz kılış şekli vardı. Kendinden geçerdi. Allah'ı düşüneceksin. Namazın dış şekli ayrı bir kontrol edilecek, içi de ayrı bir kontrol edilecek. Kurtulursanız kat eflahal müminun, inananlar, felah kelimesinin manası korktuğumuzdan kurtulmak, umduklarımıza nail olmak. Felah kelimesinin manası bu. Ezan okunurken hayyalel felah diye onun için bağırıyoruz. Buyurun, korktuklarınıza Kurtulmaya, umduklarınıza nail olmaya. Buyurun namaza. Hayalel felah. Kat eflaha. Felah bulacak. Ne? Namaz, namaz değil. Namazın içinde huşu seni kurtaracak. Namaz kurtarmaz. Namazın içindeki senin Allah'la bütünleşmen seni kurtaracak. Allah'ı düşünüyorsan Allah'a tapıyorsun. Hep şekli namaz kılıyoruz. Hep suri namaz kılıyoruz. Allah biçimden, şekilden öze hicret edebilmeyi nasip etsin. Saflıkta melekleri geçer insanoğlu. Semalara aşar, arşa varır insanoğlu. Yeter ki kılsın namazı. Bismillahi. İşte rüyada bir kimsenin Esad Erbil Hazretleri cezbe olarak bunu yorumlamış. Rüyada kendinizi uçuyor görmeniz sizin meleklik yanınızın geliştiğini gösterir. Uçmak meleklere ait bir keyfiyet. Kuş gibi böyle uçuyor görürsünüz kendinizi. İç melekeleriniz, potansiyelleriniz kinetize olmuş, harekete geçmiş. Allah tarafından saflıklarınız, doğuştan getirdiğiniz, elesti bezminden getirdiğiniz o güzellikleriniz ortaya çıkmaya başlamış. Yani kanatlandınız, uçuyorsunuz. Nereye? Kaf Dağı'na doğru. Simorg gibi yolculuk yapıyoruz. Ne zaman simorg olacağız? Ne zaman Kaf Dağı'na yolculuk yapacağız? İşte namazdan başlıyor. Namazın eğitimi çok önemli. Bize böyle bir namazı kılmayı nasip etsin. Kendimizden geçmek çok önemli. Huşu kendinden geçmek. İstanbul'da Metfun Ebu Halid Eyüp el-Ensari Hazretleri Şam'ın fethinde yakınlarında büyük bir kilise varmış Şam'da. Ama metruk, kalın büyük bir duvarı var. Sahabe-i kiram orada namaza başlamış. Ama ki duvar böyle sallanmaya başlamış. Duvar sallanmıyor. Yıkılacak. Sahabe-i kiram hemen kaçmış. Ebu Eyyub Halid el-Ensari Hazretleri kaçmamış. Orada durmuş. Sakin sakin kılmış. Bağırmışlar böyle Ebu Eyyub Halid el-Ensari Hazretlerini. Ey çık oradan, duvar sallanıyor. Sakin sakin kılmış. Sakin sakin selam vermiş. Ondan sonra sesleri duymuş. Ne diyorsunuz demiş. Çabuk kaç, duvar yıkılıyor. Bakmış ki koskocaman kalın duvar sallanıyor. 10 metre yüksekliğinde. Üzerine düşse ölecek. Altında kalacak enkazın. Hemen kaçıyor. Ve duvar yıkılıyor ondan sonra. Ya duymadım mı o kadar? Hiç duymadım ben. Evinin içerisinde kendi çocukları, torunları vesaireleri 30'a yakın evde çocuk var. Evde bazen namaza dururdu diyor rivayet eden kişi. Ebu Eyyub Halid Ensari çocuklarına derdi ki 30'a yakın çocuk var evin içinde. Namaza duruyorum, oynamaya başlayın. Biraz sert, titiz bir insanmış. Çocuklar hep öyle otururmuş. Öyle pek hoplayıp zıplayamazlarmış. Ve namaza durar durmaz çocuklar oynamaya başlarmış. 3 saat namaz. Oynar, zıplar, bağırır, çağırır, döker. 3 saat sonra selam verir. Çocuklar yine sükunete avdet ederlermiş, sakinleşirlermiş. Hanımları dermiş Ebu Eyyub Halid Ensari Hazretlerine, çocuklar bu kadar bağırdı çağırdı, hiçbir şey duymadın mı? Hayır, hiçbir şey duymadım dermiş. Yanınıza radyoyu koyun veya da televizyon, haberler. Ve orada da 2 rekat namaz kılıyorsunuz. Namazı kıldıktan sonra haberlerden kafanda bir şeyler kaldıysa huşu açısından namazın problemi demektir. Allahu Ekber. Bütün dünyayı arkaya atıyorsun. Bir Allah, bir de sen varsın. Başka hiçbir kimse yok. Allah ve sen. Başka kimse yok. Namaza bir başladın, Sanki balık gibi. El mümini fil mescidi kessemeki fil mai. Bir mümin mescitte, camide sudaki balık gibidir. Namazda suda balık gibi kaybolup gideceğiz. Selam verince ha, televizyon, radyo çalıyor. Ha, orada bir haberler de var. Hiç farkında hiçbir şey duymadın. Kafanda hiçbir şey. Namaz bu namazdır. Ebu Eyyub Halid el-Ensari Hazretlerini örnek alacaksak, daha ondan öte peygamberimizi örnek alacaksak, peygamberimizin hanımlarını örnek alacaksak, namaz bu. Allah bize de nasip etsin. Biz de kılamıyoruz o namazı. Nasıl kılacağız bilmiyorum ki.